Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir değişiklik yapalım dedik. Kek yapıyoruz. Kekin aşamalarını da size göstermek için video çekmeye karar verdim. Keki yapan gördüğünüz gibi kızım. Çalışan kızım bu hale geldi koronavirüsü yüzünden. Evet. Şu anda yumurta, 3 tane yumurta ve bir su bardağından az şekerimizi çırpıyoruz iyice. Biz çırpalım, gelelim. Evet, şimdi yumurta ve şekeri bu şekilde çırptık. Üzerine sütümüzü koyuyoruz. Bir bardak. Dışarıya taşırmayalım. Neyse, böyle hemen bitsin hemen. Bunu çırpıyoruz. Şimdi bir bardak da yağ koyalım. Hemen. Yağı da bir parmak eksik koyarsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle. Görüyor. Heh, evet. Ya bu vlog çekmelerde ben acemiyim biraz. Kusura bakmayın. Evet. Evet, çok güzel oluyor. Şimdi bunları çırparken unumuzu, kakaomuzu ve kabartma tozuyla vanilyamızı eleyip gelelim. Evet, şimdi bütün malzemelerimizi eledik. Bunun içinde 2,5 su bardağı un var, 2 kaşık kakao, bir vanilya, bir de kabartma tozu var. Ve bunu yavaş yavaş harcımızın içine döküyoruz. İstersen gerisini spatula ile mi yapsaydık efsane? Peki böyle olsun, tamam. Sen nasıl istiyorsan. Yardım etmeme gerek var mı? Ben video çekiyorum ama.
Nope.
Evet. Birkaç gündür iş yapıyordum evde, temizlik. Bugün yapamadım artık. Çünkü şeyden de konsantre olamıyorum. Çırpıcının sesinden. Ozon suyu astım olduğum için beni çok etkiledi. Sabah bayağı bir kötüledim ama ilacımı çekince düzeldim. Sesim de gayet güzel geliyor. Evet, kekimiz bu şekilde. Bence onu artık spatula ile daha güzel yaparız diye düşünüyorum canım. Biz spatula ile karıştıralım. Fırına verirken tekrar görüşeceğiz.
Ne?
Evet, biz kare borcam kullanmaya karar verdik. Yağımızı hemen döküp onu şurada fırça var çekmecede canım. Şurada hemen fırçayla yayalım. Bu şekilde. Duvarlarına da sürüyoruz.
Ve ben kekin yapışmaması için mutlaka yağın üstüne ya şeker ya un serpiyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Birazcık şeker getirir misin Efsane? Evet. Elinden bir tutam alıyorsun. Şöyle dibini serpiyorsun canım. Size tavsiye ediyorum. Kekiniz yapışmıyor. Kek kalıbında da özellikle çok etkili bir yöntem bu. Evet. Şimdi kekimizi boşaltabiliriz. Evet canım, keki boşaltalım. Gördüğünüz gibi kıvam gayet güzel. Kekte bir de ununu ne kadar az koyarsak kekin cıvıklığı, yani kıvamı biraz cıvık olursa çok güzel oluyor. Bu da size tavsiyem. Ben normalde eskiden 3-3,5 bardak koyduruyorlardı bize. Kek böyle ekmek gibi oluyordu. Hiç sevmezdim. Ama şimdi gerçekten ben azalttım bayağı. Evet, onun ters tarafı, o tarafıyla çok güzel sıyırma yapar Efsane. Şöyle elimizdeki spatula da Tupperware'in ince spatulası ve çok güzel bir sıyırma yapıyor. Onun da reklamını yapayım size. Benim kullandığım her şey gördüğünüz gibi şöyle Tupperware. Tupperware olmayan da var tabii ki. Evet. Şimdi yavaşça şöyle yere bir iki kere vur bunu. Yavaşça, yavaşça. Evet, iyice yerleşsin. Tamam. Şimdi fırınımızı şu şekilde ben ayarladım. Ayarlarını gösteriyorum. 150 dereceye, alt üst fanlı ve 50 dakikaya ayarladım. Fırınımızı koyuyoruz ve ilk yarım saat hiç açmayacağız. Fırınımız pişince görüşelim. Evet, kekimiz pişerken sosunu hazırlayalım dedik. 2 bardak süt koyuyoruz. Hemen. Ben şekeri yerine kaldırdım ama şekerimiz yine lazım olacak. Birazcık zeytinyağı damlatabilirsin. Az bir şey. Yani ayçiçek yağı da olur da. Yeter bence. Ben sosunu harcımdan şey yapmıyorum, ayırmıyorum arkadaşlar. Ayrıca yapıyorum. Şu kadar bir kakao var. Onu içine koyuyorum. Ve 3 kaşık şeker yeterli Efsane. 3 kaşık. Çünkü içine de attık. Evet. Eğer daha fazla ıslak olsun diyorsanız sütünü fazla koyabilirsiniz arkadaşlar. Şekerli seviyorsanız şekerini de fazla atabilirsiniz. Şimdi biz onu şununla karıştırarak bunu yalnız bir suya tutalım. Efsane. Çırpıcımızı suya tuttuk geldik ve karıştırarak bu şekilde kaynayana kadar pişireceğiz. Kaynayınca da altını kapatacağız. Soğumaya bırakacağız.
Evet, kekimiz çok güzel kabardı. Havaya kaldır oğlum. Şu anda oğlum videoyu tutuyor. Şöyle bir bakalım, bakın nasıl da yarıldı. Pişmiş mi diye. Evet, bulaşmadı gördüğünüz gibi. Pişmiş gibi ama birazcık daha beklesin. Kekimizi çıkartalım. Kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok da güzel böyle yarılmış buraları. Şimdi kızım dilimlere ayıracak. Hadi bekliyoruz.
Dokunamadım ya.
Sosumuz da orada. Kakaomuz az olduğu için sosumuz biraz açık renkli ama bence aynı görevi görecek. Evet. Biraz küçük. Evet. Süpersin. Biraz eğri gitti. <laughs> Olacak o kadar. Vallahi evde sıkılıyoruz. Şurada bir tane yaramaz çocuk var bakın. Onu yer annesi utandı kaçıyor.
Kekin başını bekliyor.
Evet, kek yemek için bekliyor. Biz de çay yapacaktım. Kek içini çekene kadar çayımız da olur. Evet. Bu arada <laughs> karşıda da benim mutfak bezi sandalyenin üstünde duruyor. Yıkamıştım onları ozonlu sularla. Kurutmak için serdim. Kusura bakmayın artık. Evet, güzelce gezdir bakalım. Kekimizin ilk sıcağı çıktı bu arada, onu da söyleyeyim. Bence harika oluyor. Vallahi tamamen kızım yaptı. Onun ellerine sağlık diyelim şimdiden.
Annelik kazandı.
Yerken de paylaşacağız inşallah sizinle. Evet, kek canavarı geldi. <laughs> Utanma oğlum, niye utanıyorsun?
Utangaç benim kardeşim. Aç ağzını hadi.
Olmaz oğlum, olmaz. Evet. Sosumuz da gayet güzel yetti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her şey için. Kızıma da teşekkür ediyorum. Bizlere de afiyetle yemek kaldı. Sonucu sizlerle yine paylaşacağım. Kekimiz sunuma hazır. Sosunu çekti. Üzerini ben evdeki malzemelerle yaptığımız için üzerini Hindistan ceviziyle süsledim. Tabii sizin evinizde neler varsa hangisini isterseniz onu da süsleyebilirsiniz. Çünkü evde kal Türkiye diyerekten bir evdeki malzemelerden yaptık. Gördüğünüz gibi şu şekilde bakın yumuşacık olmuş. Şöyle.
Tadı ve şekeri de mükemmel olmuş. Ben çok beğendim. Eminim siz de yapıp beğeneceksiniz. Bana destek olmayı unutmayın. Sevgiyle ve her şeyden önemlisi sağlıkla kalın. Mükemmel bir kek oldu. Denemeyen kalmasın. Evet, kekimizi servise hazırladık. Oğlum içeri odada yiyor. Kızım da kendini hazırlıyor. Bu da eşimle benim. Çayımız da hazır. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.